Cenab-ı Hakk'ın azabı çok çetindir. Bildiğimiz gibi değil. Kim bu azaba karşı gücü vardır? Elbette ki hiç kimse de yoktur. Allah hepimizi muhafaza etsin. Ama insan beşerdir. Peygamberlerin dışında her insan hata işleyebilir. Her insan hatası kendine göre. Her insan hata işleyebilir fakat kullukum hatta'un, her biriniz hatakardır, günahkardır ve hayrul hatta'in et-tevvabun. Ama en hatacıların hayırlısı, en insanların hayırlısı kimdir? Tövbe edenlerdir. Her insan hata işleyebilir, peygamber değildir, masum olarak yaratılmamıştır. Ancak bir an evvel tövbe kapısına başvurmak lazımdır. Ya Rabbi ben pişmanım demek lazımdır. Ancak bilmek gerekir ki bu tövbe de bir tedavidir. Bir insan kendini tedavi edemiyor. Tedavi doktorun elinde olmalıdır. Bir insan eğer kalbi tıkanmış ise o insan kendini ameliyat edemez. Doktora gitmelidir. Doktora gittiğinde de var gücüyle, her şeyiyle teslim olması lazımdır. Doktora teslim olduğu zaman doktor o zaman onu tedavi edecektir. Ameliyata gerekiyorsa ameliyat yapacaktır. Ne gerekirse artık o tedavi edecektir. Manevi olarak da kalp tıkandığı zaman insan kendi kendine tevbe edip de ben işte kendimi tedavi edeceğim mümkün değildir. O tedavi manevi doktorların elinde olmalıdır.